Evet sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Şimdi köyümüzün eteğinde dağın kenarındayız. Burada ayı olduğu söyleniyor. Biz de şöyle bir videoya alalım dedik. Bakalım ayı bizim önümüze çıkacak mı? Yukarıda ini olduğu söyleniyor şu dağın tam tepesinde. Evet, orayı bir zoomlayacağız şimdi. Yoksa ayı orada oturuyor mu sevgili seyirciler? Sevgili arkadaşlar, evet zoomlamaya çalışıyorum. Evet, şu an ayı göremedim ama. Evet, bu sene burada ayı gören bir sürü akrabamız var.
Baba gitme, bir şey göstereceğim.
Evet, şöyle bir yakından bakmaya çalışacağız tekrar. Ayı buradaysa üzerimize taş yuvarlayabilir. Çok tehlikeli bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar. Sanki şurası ayının ini gibi. Evet, ayının sanki ini burası. Ayı bizi görürse kaçacak yer ararız. Ayı gelmeden buradan uzaklaşmak lazım. Evet, burada araç yolunun kenarındayız. Ve burası tam şu şekilde göstereyim sevgili arkadaşlar. Burası öyle bir yamaç ki tam böyle dağın eteği. Şöyle uzaktan alayım biraz. Evet, oğlumla beraber geldik. Oğlum gösteriyor, ayının ini orada gibi, gibi diyor. Tabii oraya çıkmaya cesaret ister. Evet. Bakmaya devam edeceğiz. Oğlum çok yaklaşma, ayı gelebilir. Evet, yanımızda silahımız da yok bugün. Arabada kaldı silah. Evet sevgili arkadaşlar. Burası Ordu'nun Akkuş ilçesinin Seferli köyü. Evet. Şu an İsketi mahallesindeyiz. Ayıyı arıyoruz. Ayı oğlu ayıyı bir bulursak İnşallah vurmak da yasakmış. Dokunamayız bile. Evet, bu dağlarda ayı olduğu söyleniyor. Çok gören akrabalarımız, arkadaşlarımız var. Evet arkadaşlar. Evet. Bugün ayı çıkmayacak herhalde karşımıza. Çıkarsa zaten arabaya kaçarız hemen.
Ayıyı görür. Ayıyı görürsek ben ederim zaten.
<laughs> Yok yavrum, altına etme, eve de götüremem seni. Evet sevgili arkadaşlar, herkese buradan hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah yarın bu ayıyı bulacağız.
Şunu göstereyim baba.